Merhaba hipodrom.com takipçileri. Bugün sizlerle Altılı Ganyana Nasıl Çalışılır adlı kısa bir video paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ki Altılı Ganyan ülkemizde en çok tercih edilen bahis türü ve bu oyunun lokomotifi. Tabii ki herkesin kendine has, kendine özel birçok çalışma stili vardır diye düşünüyorum. Çalışma tarzı vardır diye düşünüyorum. Benim de kendime özel bir stilim ve tarzım var tabii ki. Bir kere altılı ganyanı yakalamak dünya <laughs> üzerindeki belki de en zor oyunlardan birisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü birçok faktör var. İşte hava durumu, pist durumu, safkanın o gün kendini nasıl hissettiği, jokeyinin moralli olup olmadığı, koşu içerisinde starttan iyi çıkış yapması, koşu içerisinde yer tutabilmesi, koşunun istediği tempolarda gitmesi. Çünkü her tempoda gelen at değişir. Koşu yavaş giderse başka at gelir, hızlı giderse başka at gelir. Yani birçok kriterin, birçok faktörün bir araya gelmesi lazım bir atın yarışı kazanması için. Ve biz Altılı Ganyan'da 6 farklı koşunun birincisini bulmaya çalışıyoruz. Ve bunların kombinasyonunu sağlamaya çalışıyoruz. Hakikaten zor bir oyun. Bazı günlerde, bazı zamanlarda elimizden geldiği kadarıyla yarışseverlerimize yardımcı olmaya gayret ediyoruz. Tüm ekip arkadaşlarımla birlikte. Şimdi Altılı Ganyan'a Oktay Ohcak nasıl çalışır? Nasıl bir yol izler? Çok kısa bunlardan bahsedeceğim sizlere. Bir kere bülteni aldığımda diyeceğim çünkü ben biraz eski kafa diyebileceğiniz bir yarış severim açıkçası. Bülteni aldığımda baktığımda tabii ki kimisi son koşudan başlar, kimisi ilk ayaktan, kimisi son ayaktan, kimisi ortadan, kimisi daha az atlı yerlerden başlar, kimi daha çok atlı yerlerden başlar. Vallahi açıkçası benim öyle çok önemli bir kriterim yok. İşte baştan başlarım, sondan başlarım diye ama genelde ilk ayaklardan başlamayı severim. Neden diyeceksiniz? Çünkü ilk ayaklar genelde zorlu koşular. Yarışçılık Müdürlüğü genelde ilk ayaklara daha tahmin edilmesi zor koşuları koyuyor ki işi biraz daha baştan zorlaştırabilsinler. Sonrasında tabii ki beşli ganyan, dörtlü ganyan oyunlarının tevzileri de tabii ki önemli olarak bu durumdan etkileniyor. Ben çalışmayı ilk ayaktan başlarım. Şöyle bir alıp baktığımda, gruba baktığımda acaba son koşusunda oynadığım, takip ettiğim herhangi bir at var mı? Önce bir ona bakarım çünkü takip atları çok çok önemli. Yarışları izlemek çok önemli. O gün için müşterek bahislere katılmıyor iseniz bile mutlaka yarışları çok kısa da olsa izleyin. Yani neden? Çünkü bir at görürsünüz, yakalarsınız, takibi alırsınız. Bu at size bir sonraki yarışında mutlaka bir fayda sağlar. Takip atlarını baktıktan sonra sıklet dengeleri, jokeyler, safkanların yapmış olduğu son yarış galopları ki özellikle Türkiye Jokey Kulübü'nün son yıllarda bence yarışsevere sunmuş olduğu En iyi hizmetlerden birisi tartışmasız şekilde idman pisti görüntüleri. Çünkü hangi yarış severin sabahın 3'ünde 4'ünde kalkıp her gün sahaya gidip atları izleme veya galopları seyretme şansı var? Tabii ki yok. Ki bunu her ilde yapmanız gerekiyor. Büyük bir hizmet, mutlaka idman pisti görüntülerini seyredin. Orada beğendiğiniz atları mutlaka şablonlarınızda yer verin. Yine galoplar atın son yarışından sonra o güne kadar düzenli olarak çalışıp çalışmadığı da benim için çok çok önemli kriterlerden birisidir. Bunun haricinde kilolar, siklet dengeleri. İşte bir at ağır kilo altında yarışmıştır, bugün için daha hafif kiloya düşmüştür. Kilo dengeleri aynı yarış içerisinde aynı atlar bir önceki yarışlarında farklı kilo dengeleriyle koşarken bugün dengeler değişmiştir. Bu da sonucu direkt olarak etkileyen faktörlerden birisidir. Bence buna da çok dikkat edilmeli ve tabii ki şartlı koşularda, kısa vadeli koşularda handikap puanları, handikapörler tarafından atlara verilen handikap puanları. Tabii ki handikap koşularda zaten atlar handikap puanlarına göre sıralandığı için orada çok fazla, çok fazla bir önem arz etmediğini düşünüyorum. Ama kısa vade ve şartlı koşullarda özellikle handikap puanı yüksek olan safkanlara da dikkat etmenizi açıkçası naçizane tavsiye ederim. Çok kısa baştan almam gerekirse dediğim gibi bülteni aldığımda önce takip atlarımı kontrol ederim. Sonrasında galoplar, sprintler, yarış hazırlıkları, siklet dengeleri, bunlar çok çok önemli olan faktörler. Tabii ki jokeyler de çok önemli ki bu işin en büyük parçalarından birisi de jokeyler. Onlara da çok dikkat etmek lazım. Hangi jokeyin formda ve moralli olduğu da benim açıkçası şablonumu oluştururken önem verdiğim kriterlerden birisi diyeyim. Tabii ki en iyi bildiğiniz kendi bildiğinizdir. Öncelikli olarak kendi tuttuğunuz, kendi hissettiğiniz atlara mutlaka yer verin. Çünkü altılı ganyan aynı zamanda bir his oyunudur. Hislerinizi de mutlaka şablonlarınızı oluştururken işin içine katmanızı tavsiye ediyorum. Herkese bundan sonraki tüm müşterek bahislerinde ve sabit oranlı bahislerinde bol şanslar diliyorum. Hipodrom.com'da kalın.
Hipodrom.com.